Bu büyüklükteki bir tane kabağım var. Şimdi onu ben dilimler haline getireceğim. Şimdi dilim dilim doğradığım kabaklarımın üzerine böyle yüzü kaymak gibi tutan kireçli suyumu ilave edeceğim. Sabaha kadar duracak bu. Bir gece dışarıda balkonda, sabah pişirmeye başlayacağım. Şimdi üzerine kapatacak kadar suyunu ilave ettim. Üstüne bir tane tabak koyup sabaha kadar bekleteceğim. Şimdi sabaha kadar bekletmiş olduğum kabaklarımı 5 sefer sudan geçirdim. İyice bir yıkadım. Şimdi çatalla böyle yapıp tencereme koyacağım. Şimdi kabaklarımı tencereye koydum. 5 su bardağı su ilave edeceğim. 6 su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Şimdi bir saattir kaynamış pişmiş olan kabak tatlımın üzerine bir kahve kaşığı limon tuzu ekleyip bir saat daha pişireceğim. Şimdi kabak tatlımız hazır. Afiyet olsun.